Senin adın yazılı mı Rabia?
Yok Rabia.
Ee, nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun. Kendimi tanıtayım.
Evet.
Ee, Arif Can, e, yirmi beş yaşındayım. Bursa'dan geliyorum, Bursa'da yaşıyorum. İşletmecilik yapıyorum. Yay burcuyum, bir Aralık doğumluyum. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Neden buradasın?
Neden buradayım? Ee,
Sen neden buradaysan?
Ne, ne? Allah Allah ya. Neden buradasın sorusu şöyle, hani ne arıyorsun buradan, ne bekliyorsun bu evden demek istedim.
Ee, ne bekliyorum? Açıkçası benim burada beğendiğim bir gelin adayı var.
Hı hı.
Ben onun için geldim buraya.
Hı hı.
Onu da söyleyeceğim zaten. Ee, ben dobra bir insanım. İçimdekini e, rahatlıkla dışa aktar, aktarabilen bir insanım.
Hı hı.
Ben açıkçası buraya Rabia için geldim.
Hı hı.
Wow.
Senin de aynı şekilde içinde bir şey tutamadığını biliyorum.
Wow.
İzliyorum zaten.
Hı hı.
İçi dışı biri bir insansın.
Teşekkür ederim. Ee, benim, benim ilişkim var bu evde. Hani daha yeni, hatta yeni yeni böyle biraz e, kademe atlamak üzereyiz.
Evet.
Hani biliyor muydun yoksa?
Yo, biliyorum ama çok sağlıklı görmüyorum açıkçası. Bilmiyorum.
Neyi? İlişkimi mi?
Yani çok ilişki diyemiyorum, bilmiyorum.
Benim ilişkime bu evde hiç kimse ilişki demiyor nedense arkadaşlar.
Ya,
Niye böyle? Ben e, yani bayağı derin duygular besliyorum ilişkime.
hı hı.
E, şu an hani hatta kademe atlıyoruz, atlamak üzereyiz. Öyle söyleyeyim. Belki fikrin değişir, hani benim için geldi ama belki değişebilir burada.
Yani ben senin dobralığına inanıyorum. Ben izliyordum zaten. İçi dışı bir bir insansın.
Hı hı.
Temiz kalplidir Rabia.
Temiz kalpli, evet. <laughs> Evet.
Gerçekten öyle. Arif evine Arif evine gidebilirsin.
Peki.
Memnun olduk Arif.
Ben de çok memnun oldum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tolga'nın şeyi gelmiş, sarışın modeli.
Merhaba kardeşim.
Arif, memnun oldum. Arif memnun oldum. Arif.
Merhaba.
Arif memnun oldum. Arif. Arif memnun oldum.
Arif sen mi gerginsin ya?
E biraz heyecan var tabii ya.
Vallahi bir bayağı gerginsin.
Bursa'dan geliyorum ben.
Saçların hep böyle miydi senin, sonradan mı?
Yok, hep böyleydi benim.
Saçlar Tolga'yla aynı değil mi? Ne iş yapıyorsun kardeşim sen?
Ben işletmeciyim, metal üzerine.
Bana Metal sektörü.
Metal sektörü üzerine.
Yani insan insana benzer. Burası.
Doğru söylüyorsun.
Her şey burada.
Aynen.
Hani ben Tolga'ya benziyorum diye karakterim de Tolga gibi olacak değil.
Her şey Tolga vallahi çok karakterli bir adam kardeşim.
Ya
Tolga, Tolga güzel bir adam.
Tolga benim için
doğrudur, ona değil.
Tartışıyorduk ama Tolga güzel adamdı Allah
adam.
Yok yok Tolga'yı kötülemiyorum.
için.
Tolga adam yani.
İnsan insana benzer diyorum ama burası farklıdır insanın.
Ben seni karakter olarak birine benzetmedim. Sadece dış görüntün Tolga'ya benziyor.
Dış, tamam dış görünüş olarak söyledim ben de zaten.
dedim. Aynen.
Ben Rabia için geldim.
Hadi bakalım Gökhan.
Gel kardeşim. Hoş geldin.
Hoş gördük, eyvallah.
İyi.
Sizin sormak istediğiniz başka
Sen-
Yok,
Yok kardeşim sen işine bak.
sorular varsa-
Git orada bak, bak, balkon var.
Bahçe var orada, orada dur.
bir bahçede bir otur.
Orada sana gelip soru soracaklar şimdi.
Tamam. Hadi bakayım.
Vallahi.
Hadi bakayım orada otur.
Soru soracaklar sana şimdi.
Git git orada mı? Orada soru var.
Ne bu abi, daha yeni geldik. Bismillah ya.
Abi bizde girişler buradan oluyor, çıkışlar buradan oluyor.
Eyvallah Şahin.
Çıkma, çıkma, çıkma.
Yanlış Dur dur.
Seni de göreceğiz.
Yarın çıkar.
Yani bismillah abi yeni geldik. Siz misafiri böyle mi karşılıyorsunuz ya?
Hoş geldin dedik de elle sıktık.
Eyvallah da.
Gökhan'cığım.
Ya sonuçta şimdi şöyle
Gökhan kardeşim.
Daha erken daha erken çıkarsınız beraber.
Abi-
Ee, adamın ilgilendiği, tanıma yolunda olduğu bir bayan olduğu için şu an normal bir tepki veriyor.
çıkartacağım sizi.
Sıkıntı yok. Yani yanlış karşılanmama gibi bir şey değil.
Eyvallah, yani-